Tedarik zincirinin önemli halkasını oluşturan yük taşıyan araçlar trafikte büyük ölçüde yer almaktadır. Bu tür araçların sürücülerin yaptıkları kural ihlalleri trafiği olumsuz etkilemektedir. Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü olarak amacımız bugün tüm ilde eş zamanlı ve koordineli olarak yaptığımız denetimlerde sürücülerin kural ihlallerini, dolayısıyla yapacağı kazaları engellemektir. Bu tür araçların karıştıkları kazaların sonuçları daha ağır ve şiddetli olmaktadır. Yapmış olduğumuz denetimlerde takograf, branda, tonaj, evrak ve benzeri konulara bakarak sürücüleri bilgilendirmek, aynı zamanda yapacağımız denetim süresi boyunca sürücülerin bir müddet dinlenmesini sağlayarak huzur ve güven içinde yolculuklarına devam etmesini sağlamaktır.